Merhaba, atomun temel tanecikleriyle ilgili standart soru ve çözümlerine geldik. Standart sorular ve çözümlerde bu temel taneciklerle ilgili basit hesaplamalar yapılacak. Bazı hesaplamalar karışık gelebilir. Ben bunları elimden geldiğince kolaylaştırmaya ve anlaşılır kılmaya çalışacağım. Sorulara başlayalım. Şimdi ilk soruda atomun bilgisi verilmiş. A, B şeklinde atom ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi şu şekilde hatırlarsan biz yukarıya kütle nükleon sayısını, aşağıya ise çekirdek yükünü yani proton sayısını yazıyorduk. Ortaya da nötron sayısını. Burada A ile simgelenen şey nükleon sayısı. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğru. Çekirdek yükü artı B'dir demiş. Sol alta yazıldığı için bu çekirdek yükünü simgeliyor. Bu da doğru. Nötron sayısına bakacak olursak nötron sayısı şu kütle numarasıyla çekirdek yükünün farkıydı hatırlarsan. Dolayısıyla A eksi B nötron sayısını verecektir. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Nötr bir atomla ilgili yargılarından hangileri her zaman doğrudur? Şimdi yüksüz bir atom olarak düşüneceğiz e, atomumuzu. Proton sayısı elektron sayısında yüksüz bir atomda her zaman birbirine eşit olmak zorunda. Mesela alüminyum atomunu alalım. Yüksüz haldeyken on üç protonu varsa mutlaka on üç tane de elektronu olmak zorundadır. Bu doğru. Nötron sayısı proton sayısına eşit olmayabilir. Mesela alüminyumda on dört tane nötron olur. yirmi yedi nükleon sayısı olabilir. Dolayısıyla bu her zaman doğru değildir. Kütle numarası atom numarasına da eşit olmak zorunda değildir. Ki alüminyum örneğinden bunu verdik zaten. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur. Nötr bir atom elektron verirse. Şimdi nötr bir atom elektron verirse ne olur? Mesela yüksüz bir atom alalım. Sodyum atomu. on bir tane proton, on bir de elektron olsun. Bu bir tane elektron verecek olursa ne oluyordu? Katyona dönüşüyordu. Yani on tane elektron oluyor. Katyon oluşuyor. Dolayısıyla elektron sayısı azalıyor. Tüm fiziksel ve kimyasal özellikler değişiyordu. Şimdi bakalım, katyon oluşur. Doğru. Kimyasal özelliği değişir. Doğru. Zaten demiştim ben sana hatırlarsan. Kimyasal özellik değişiyorsa fiziksel özellik de mutlaka beraberinde değişir. Dolayısıyla üçüncü öncül hatalı oluyor. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Yukarıda iyonların dönüşümü verilmiş. Hangilerinde elektron sayısı nasıl değişir denilmiş. Bak burada çok güzel bir skala var çözümde. E, yüksüz atom sıfır iken şurası artı taraf, şurası eksi taraf. Mutlaka eksi yüklü halde elektron sayısı daha fazla olacaktır. Artıya doğru gittikçe de elektron sayısı azalacaktır. Buna göre düşünecek olursan eksi yüklü iyon artı yük haline geliyorsa mutlaka elektron kaybı yaşıyorsun demektir. Dolayısıyla burada elektron sayısı azalacaktır. Şunları işaretleyelim.
Yüksüz bir atom anyon haline gelmiş, yani eksi yük haline gelmişse mutlaka elektron almıştır. Yani elektron sayısında bir artış meydana gelmiş demektir. Katyon anyona dönüşmüş, eksi yüklü iyon haline dönüşmüşse mutlaka elektron alarak bu iş gerçekleşecektir. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. Yukarıda bilgiler verilmiş. Buna göre X, Y, Z taneciklerindeki A, B, C sayılarındaki yükler nedir denilmiş. Şimdi X iki artı iyonu üç tane elektron verirse zaten katyondu, daha da katyon haline gelecek demektir bu. iki tane vermiş hali artı iki. üç tane daha verirse artı beş olacaktır. Bunu da şu şekilde çözümde zaten bak yazılmış. E, artı iki yükten artı beşe çıkacak. Bak üç kere eksi bir eksi üç yapar. Burası eksi üç, burası artı beş. Toplamı ne yapacak? Artı iki. Böyle bir yük dengesine de bakabilirsin. Ya da benim dediğim gibi pratikçe iki tane vermiş zaten, üç tane daha verirse e, yüksüz halden artı beş yüklü hale gelir. Dolayısıyla A'nın yükü artı beş olacaktır. Y iki eksi iyonu iki elektron aldığında zaten iki eksi iyon demek iki tane elektron almış demek. iki tane daha elektron alırsa eksi dörde inecektir yükü. Ya da bu şekilde e, yazabiliriz. Y iki eksi iki elektron aldığında Y eksi dört iyon yüküne sahip olacaktır. Z atomu yüksüz halde bir elektron verirse katyona dönüşür. Yani artı bir yüklü iyon haline gelir. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur. Aynı elemente ait X artı ve X iki artı tanecikleriyle ilgili hangileri kesin doğrudur denilmiş. Şimdi aynı elemente ait olduğu bilgisi varsa bunların mutlaka proton sayısı aynı olacaktır. Dolayısıyla X artının proton sayısıyla X iki artının proton sayısı aynı. Dolayısıyla burada nötron sayısıyla ilgili bir şey söyle, söyleyemeyiz. Nötron sayısı farklı olabilir. Çekirdekteki nötron sayısı kimliği belirten bir özellik değil. Nötron sayısı aynıdır ifadesi kesin doğru değil. Ama kimyasal özellikleri kesinlikle farklıdır. Neden farklıdır? Çünkü aynı elemente ait olsa bile bunların iyon yükleri farklı olduğundan elektron sayıları farklıdır. Yani buradaki elektron sayısı işte P eksi bir, buradaki elektron sayısı P eksi iki şeklindedir. Dolayısıyla ikinci tür daha fazla elektron kaybettiğinden bir defa farklı bir iyon oluştuğundan dolayı kimyasal ve fiziksel özellikleri farklı olacaktır. X artı iyonunun çapı X iki artı iyonun çapından daha büyüktür denilmiş. Biz şunu biliyoruz. Daha önce ben sana konu anlatırken söylemiştim. Elektron veren atom zayıflar demiştim. Yani yarıçapı azalır. Dolayısıyla burada iki artıda daha fazla elektron kaybı olduğu için bu iki artının iyon e, yarıçapı X artıya göre daha küçük olacaktır. Yani X artı şu şekilde ise X iki artı daha küçük bir iyon olacaktır. Daha küçük bir yarıçapı olacaktır. Dolayısıyla bu da kesin doğrudur. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur.
Şimdi bu çok klasik bir soru ama öğrencilerin genelde ilk etapta karşılaştığında yapamadığı bir soru. Ee, bu tür elektron hesabı falan varsa sana zaten parantez içerisinde diğer atomun proton sayısı ve nükleon sayısı verilir. E, biliyorsun ki nötr halde atomların proton sayısı elektron sayısına eşittir. Ama sana verdiği e, madde eğer bir iyonsa iyon yüküne bakman gerekir elektron hesabı yaparken. Eksi yüklü bir iyon varsa eksi yük kadar elektron almış demektir. Artı yüklü bir iyonsa artı yük kadar elektron vermiş demektir. Şimdi buna göre bu soruyu çözeceğiz. Şimdi X O dört eksi iyonu şu şekilde verilmiş. Bak eksi yüklü demek ki e, moleküler halde değil iyon halinde. Dolayısıyla bir tane elektron almış demektir. Yani bir elektron ekleyeceğiz. Bak ne diyor burada? Toplam elektron sayısı elli sekiz olduğuna göre X'in çekirdek yükü, yani çekirdek yükü neydi? Proton sayısı. X'in çekirdek yükü nedir? Şimdi oksijenin atom numarasını sekiz diye vermiş. Ben ne biliyorum? E, oksijende sekiz proton varsa sekiz tane de elektron olacak. Şimdi X'in ben proton sayısına P dersem kaç tane oksijen var molekülde? dört. O zaman dört tane oksijenden gelecek. sekiz tane proton var. sekiz elektron gelecek. Bir de eksi bir yük olduğu için burada dikkat et, ters işlem yapma. Eksi demek elektron almış demek. Dolayısıyla bir tane de elektron alırsa toplam elektron sayısı kaçmış? elli sekiz. O halde burada P artı otuz üç eşittir elli sekiz. O zaman P buradan yirmi beş olarak bulunur. O halde doğru cevabımız B seçeneği gelir. Su ve hidronyum taneciklerinin, e, taneciklerinin sayılarından hangileri aynıdır denilmiş. Bak bir önceki soruyla benzer. Burada hem proton hem kütle numarasını vermiş. Mesela önce şunu hesaplayalım. Hidrojen için bir proton var. Bir kütle numarası varsa demek ki nötron sayısı sıfır. E, yani nötron sayısı sıfır olmalı ki e, kütle numarası bir yapsın. Oksijene baktığımızda sekiz proton var. on altı kütle numarası varsa demek ki nötron sayısı da sekiz. Çünkü sekiz sekiz daha on altı yapar. E, ve temel tanecik olarak bunlar yüksüz halde olduğundan dolayı hidrojenin bir elektronu, oksijenin ise sekiz elektronu vardır diyebiliriz. Şimdi buna göre öncelikle bir elektron hesabına bakalım. Elektron hesabına bakacak olursak önce suyu hesaplayalım. E, suda H iki O şeklinde. Dolayısıyla iki tane hidrojen olduğuna göre elektron sayısı şurası. Dolayısıyla iki tane elektron, iki tane hidrojen çarpı bir elektron artı bir tane de oksijenimiz var. Oksijende sekiz elektron olduğuna göre buradaki elektron sayısı on. Hidronyuma bakacak olursak hidronyumda üç tane hidrojen, bir tane oksijen var ama artı yüklü tanecik. Dikkat et, bir tane elektron kaybı olmuş. Dolayısıyla üç tane hidrojen, bir tane de oksijen var ama bir tane de elektron vermiş. Dolayısıyla eksi bir diyeceğim ben buna. Dolayısıyla buraya baktığımda üç, sekiz daha on bir, bir çıkardığımda on. Bak elektron sayıları eşit geldi. Dolayısıyla birinci öncülüm doğru oluyor.
Proton sayılarına bakacak olursak proton sayısı atomun kimliğini belirler. Dolayısıyla birinci formülde iki tane hidrojen bir tane oksijen olduğuna göre iki çarpı bir artı bir tane de oksijenimiz var sekiz. Toplamda proton sayımız on. İkinci tanecik yani hidronyum iyonuna baktığımızda üç hidrojen bir oksijen olduğu için üç çarpı bir artı bir çarpı sekizden on bir tane protonum var. Proton sayılarım eşit değil. Dolayısıyla bunu alamıyorum. Şimdi nötron sayısına baktığımda birinci tanecikte yani hidrojende nötronum yok dikkat edersen. O zaman hidrojenleri silelim. Hidrojenlerin toplamada bir etkisi yok. Oksijene baktığımız zaman da oksijende de sekiz elektron sekiz nötron olduğuna göre o zaman bunların da nötron sayısı sekize sekiz çıkacaktır. O halde üçüncü öncülümüzde de özellik olarak aynı olduğundan doğru cevabımız bir ve üç Denizli olur. dokuzuncu soruya geldiğimizde tablo şeklinde verilmiş. Bu niceliklerle ilgili taneciklerden hangisi doğrudur denilmiş. Nötr, anyon ya da katyon soruluyor. Şimdi tanecikleri taşıyacak olursak X'e bakalım. X'in nükleon sayısı otuz. Nötron sayısı on beş. Şimdi otuzdan on beş çıkarsa on beş tane proton buluruz. Elektron sayısı da on beşmiş. on beş on beş eşitse demek ki X atomumuz yüksüz. Yani nötr. Y'ye bakalım. Y atomu. Onun da otuz tane kütle numarası var. on beş tane nötron sayısı var. O zaman otuzdan on beş çıkarsa on beş tane proton buluruz. Elektron sayısı on sekizmiş. Bak on beş proton var. on sekiz demek ki üç tane almış. O halde üç tane aldıysa yükümüz eksi üç yüktür. Dolayısıyla Y taneciği bir anyondur diyebiliriz. Z'yi de şuraya taşıyacak olursak Z'nin de kütle numarası kırk iki. E, nötron sayısı yirmi iki. kırk ikiden yirmi iki çıkarsa burada yirmi kalır. Proton sayısı yirmi. Elektron sayısı on sekiz. yirmi ile yani yirmi tane varmış on sekize düşmüş. Demek ki iki tane vermişse artı iki yüklü taneciktir. O halde Z'de katyon olacağı için doğru cevabımız A seçeneği olur. X üç artı iyonu iki elektron alıyor denilmiş. Şimdi X üç artı iyonu yani zaten X atomu üç tane elektron vermiş. Üzerine iki tane elektron alırsa X artı iyon haline dönüşür. Bunu söyleyebiliriz. Ee, bir defa X artı bir yüklü iyon katyon haline dönüşür. Doğru. Elektron başına düşen çekim kuvveti azalır denilmiş. Şimdi elektron alıyor. Elektron aldığı için elektron sayısında bir artış var. E, proton sayımız sabit. E, proton sayısı sabitken elektron sayısı artıyorsa o zaman elektron başına düşen çekim kuvveti mutlaka azalacaktır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Çekirdeğin çekim kuvveti, bak dikkat et, ben sana bunu anlatırken vurgulamıştım. Çekirdeğin çekim kuvveti artar denilmiş. Bu ifade hatalı. Çekirdekteki proton sayısı değişmediği için çekirdeğin çekim kuvveti değişmez olacak. Bak burada da vurgulanmış bu. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Çekirdek yükü değişmez çünkü proton sayısı sabit. Doğru. Hem fiziksel hem de kimyasal özellikler değişecektir. İyon hali değiştiği için o halde doğru cevabımız C seçeneği olur.
Nötron sayıları birbirine eşit olan e, tanecikler verilmiş. Şimdi bu soru biraz meşakkatli. E, sayı vererek de çözebilirsin bu soruyu. E, harflerle de. E, ben harflerle sana anlatayım. Şimdi e, baktığında şöyle e, kütle numaraları, bak bunlar nötron sayıları birbirine eşitmiş. Nötron sayısı eşitse bir defa ilk söyleyeceğimiz şey ne? Ben X'in nötron sayısını nasıl hesaplarım? Kütle numarasından protonu çıkartarak, yani B eksi A. E bunun nötron sayısı Y'nin nötron sayısına eşitse o da D eksi C. Dolayısıyla B eksi A D eksi C'ye eşit olmak zorunda. O halde ikinci öncül direkt olarak geliyor karşıma doğru olarak. Elektron sayıları birbirine eşitse denilmiş. Şimdi elektron sayılarını birbirine eşit olma durumu nasıl olur? Ee, bir defa X eksi iyonunun elektron sayısını nasıl hesaplarız? Bak A tane protonu var. Bir tane elektron almış anlamına gelir. Demek ki proton elektron sayısı A artı bir. Y artıya bakarsak C kadar protonu var. Bir tane elektron verdiğine göre demek ki C eksi bir kadar elektronu var. Bu sayılar birbirine eşitse eşitleyelim. A artı bir eşittir C eksi bir olacak. Toparlarsak buradan e, C'yi yalnız bırakacak olursak eksi biri bu tarafa atarsak A artı iki eşitliğine ulaşırız. Dolayısıyla birinci öncülde doğru oluyor. C eşittir A artı iki. Üçüncü öncüle bakalım. Y'nin kütle numarası X'in kütle numarasından küçükse, yani D e, sayısı B sayısından küçük olursa diyor. Y'nin atom numarası daha büyüktür denilmiş. Şimdi e, burada nötron sayısına eşit olduğu bilgisi bize verildi. Mesela ben burada şimdi sana sayıyla bunu anlatayım. Mesela örnek verelim. X e, taneciği için diyelim ki on sekiz tane nötronum var. Y artı tanecinin içinde on sekiz tane nötronum var. Şimdi koşulu sağlayalım. Diyor ki bana Y'nin kütle numarası X'in kütle numarasından küçükse. Şimdi diyelim ki bunun kütle numarasına ben e, örnek veriyorum otuz yedi dedim. İşte bunun kütle numarasına da otuz beş dedim. E şimdi ne olur? otuz beşten on sekiz çıkarsa burası on yedi kalır. otuz yediden on sekiz çıkarsa burası ne olur? on dokuz olur. Ne oldu? Y'nin atom numarası daha büyük oldu. Bak sayı verince direkt çıkıyor. Yani kafa karışıklığı ortadan kalkıyor. Bu tür şeylerde direkt sayı verirsen daha rahat edersin. Dolayısıyla verilen ifade doğrudur. O halde doğru cevabım E seçeneği gelir. Şimdi tanecikler verilmiş bana. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım. Ee, X ile Z aynı elementin atomlarıdır. Şimdi şuraya taşıyalım. X'in atom numarası ne? Z'nin atom numarasına bakıyorum. O da ne? E, atom numaraları aynıysa zaten aynı atoma aittir. Doğru. Y ve Z'nin fiziksel özellikleri farklıdır. Şimdi fiziksel özelliğin aynı olması için aynı atomun aynı tanecikler olması lazım. Şimdi Y ve Z'ye bakıyorum, zaten proton sayıları farklı olduğu için bak Y'nin proton sayısı N artı bir kadar. Dolayısıyla zaten fiziksel özellik farklı.
X ve Y'nin nötron sayıları birbirine eşittir. Şimdi X'in kütle numarası iki N, Z'nin kütle numarası iki N artı bir. Y'nin kütle numarası da iki N artı bir. Şimdi bana X ile Y'yi soruyor. X'in kütle numarasından e, proton sayısını çıkartırsam, yani iki N'den N'yi çıkartırsam nötron sayısı N olur. Burada da iki N artı birden N artı biri çıkartırsam, ki eksiği dağıttığımda iki N artı bir eksi N eksi bir olacak. Şu birler gider. iki N'den de N çıktı. N kaldı. Dolayısıyla bunların kütle numara, nötron sayıları birbirine eşit oldu. İfade doğru o zaman. Y atomunun toplam tanecik sayısı X atomununkinden bir fazladır. Şimdi toplam tanecik sayısı dediği zaman elektronu da işin içerisine katmamız lazım. Şimdi e, X'in nötron sayısını N bulduk. Y'nin de nötron sayısı N kadar. Şimdi toplam tanecik sayısına bakarsak bunlar yüksüz. E, yüksüz halde olduğundan dolayı bunların nötron sayı, elektron sayısı N kadar, bunun elektron sayısı N artı bir kadar. Şimdi X için hesaplayacak olursam toplam tanecik sayısını N kadar nötron var, N kadar proton var, N kadar da elektron var. Toplam tanecik sayısı üç N. Y için hesaplayacak olursam N kadar nötron var, N artı bir kadar proton var, N artı bir kadar da elektron var. Toplam üç N artı iki oldu. Gördüğün gibi e, toplam tanecik sayısı Y'de iki fazla oldu. Burada bir fazladır demiş, ifade hatalı. X ile Y artı taneciklerin elektron sayıları birbirine eşittir. Şimdi X'in elektron sayısı şurada gördüğün gibi, biraz e, renk değiştirelim. Şurada gördüğün gibi N kadar. Y'ye baktığın zaman Y artı haline gelirse, yani Y haliyle N artı bir kadardı. Y sıfır haliyle. E, Y artı haline gelirse bir tane elektron verecek. O zaman N kadar elektron olur. Yani ikisinin de elektron sayısı N kadar olacağı için elektron sayıları birbirine eşit olur. Bu da doğrudur. O halde doğru cevabımız D seçeneği gelir. Nötr bir atomun durumlarından hangilerinde katyonu oluşmuştur denilmiş. Şimdi katyon demek ne demek? Yüksüz bir atomun elektron vermesi demek. Elektron başına düşen çekim kuvvetinin azalması. Şimdi yüksüz bir atom elektron verdiğinde mesela verelim. Magnezyum atomu on ikiye on iki idi. Ne oldu katyona dönüşünce? Magnezyum on ikiye on oldu. Ne oldu? Elektron başına düşen çekim kuvveti arttı. Azalması değil. Azalırsa anyon oluşur. Dikkat et buna. İfade hatalı. Tanecik hacminin artması. Şimdi ne oluyor? Katyon oluşurken biz ne dedik? Elektron kaybı varsa atom zayıflar dedik. Dolayısıyla burada tanecik hacmi azalacaktır, artmayacaktır. Bu da hatalı. Proton elektron oranı sayısının or-, yani sayı oranının artması denilmiş. Şimdi bak, proton bölü elektron oranı değil mi? Proton sabit. E, elektron sayımız katyona dönüşürken azalmıyor mu? E, payda azalırsa kesrin değeri artmaz mı? Oran olarak artar. E, artmasını zaten bekliyorum o halde ben. Doğru cevabım C seçeneği olur.
Son sorumuzdayız. X artı iyonu iki elektron verdiğinde hangi grafik yanlış olur? Şimdi X artı iyonu, bak burada da verilmiş. X artı iyonu iki elektron verirse X üç artıya dönüşür. Yani katyon halinden tekrardan bir katyon olur. Proton sayısı sabitken elektron sayısı ne olacak? Daha da azalacaktır. Hatta iki azalacaktır. Şimdi buna göre bakarsak A seçeneği. Öncelikle eksenleri okuyorum. İyon yükü artı birden artı üçe çıkmasını bekliyorum. Bu doğru. Beklediğim ölçüde. İyon yarıçapı ya da iyon çapı ne olacaktır? Katyon halinden daha da katyon haline geldiği için yarıçap daha da azalacaktır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Zamanla atom numarası değişmez çünkü proton sayımız neydi? Sabitti. E, proton sayısıyla atom numarası aynı şey olduğu için ifade doğru. E bölü P oranı. Şimdi E bölü P oranına bakarsak şöyle. Şimdi proton sayımız sabit. Elektron sayımız azalıyorsa E bölü P oranının da zamanla azalmasını bekliyorum. Dolayısıyla azalış yönünde bir grafik ifadesi doğru. D seçeneğine baktığımda elektron sayısı N kadarken iki elektron kaybı yaşayacağı için N eksi ikiye inecektir. Dolayısıyla bu da doğru. E şıkkına baktığımızda elektron sayısı K eksi birden K artı bire çıkmış. Şimdi burada bir elektron sayısında artış görüyorum. İyi de bu atom elektron kaybı yaşıyor. Elektron almıyor ki. Dolayısıyla burası hatalı. E, hatanın ikincisini de söyleyelim. Proton sayısının değişmemesi lazım. E, burada hem proton sayısı azalıyor hem elektron sayısı artıyor. Dolayısıyla her türlü bu ifade hatalı. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Standart soru ve çözümleri bu şekildeydi. E, sona yakın olan sorular biraz kafa karıştırıcıydı. E, dilerim istediğin şekilde anlayabileceğin ölçüde bunları açıklayabilmişimdir. E, bunlarla ilgili sıkıntı yaşadıysan e, çözümleri dinledikten sonra tekrardan o çözümleri silip kapatıp tekrardan kendin çözersen e, iyice bu kavramlar oturacaktır. Bu işlemlere elin alışacaktır. Ö S Y M tarzı sorular biraz daha karmaşık olacaktır. E, bu konular, yani bu kavrayışlar e, tamamlandıktan sonra iyice konu oturduktan sonra Ö S Y M tarzı sorulara geçebilirsin.